Yepyeni bir Antiroyal videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün haberler biraz kötü. 2vs2 kupa modunun gitmesine son bir günümüz kaldı. Ben de bu videoya özel Viper destesi aldım. Yani anlayacağınız son defa 2vs2 oynayacağız. Umarım bizim takıma mal mal iksir golem oynayan nooblar gelmez diyelim ve hazırsanız ilk maçımıza geçelim. Tamamdır, ilk elemanları bulduk. Hardy ile Lucas geldi karşımıza. Şimdilik bol şans diyelim. Bu arada rakiplere de bol şans diyorum. Centilmence bir başlangıç olsun derken niye öyle bir ipnelik yaptılar bana bilmiyorum. Şimdilik adamların kart atmasını bekliyordum ama sağ taraftan bir cellat bıraktım. Sol tarafı bizim eleman savunacaktır. Ulan cellatı sağdan bıraktım, adam soldan dev atıyor. Bizimki de toksik bir tip bu arada. Şu an gerçekten centilmenlik adına bir rezalet yaşanıyor. Sağ taraftan bir Valkür bırakacağım. Cellatımı doğrudan kesebilecek bir kartı varsa bile kesemesin. Bizim eleman da silahşör bıraktı. Şöyle bir tomruk, Tesla da erken gebersin. Top da nasibini alsın orada. Tamam. Adamlar güzel bir taret kurdu. Baksana, köprüyü geçmeden devin yarı canı gitti bu arada. Şöyle bir kasırgayı çekeceğim. Tamam. Tüm kartlarımıza vuramazsın diye cellatı yaklaştırdım. Güzel güzel. Bir de buzru atalım. Silahşörü koyalım. Sende de taret özelliği var lan. Bassana tareti. İşaret atayım taret bassın diye. Yo. Bizim yanımızdaki mal oğlum. Neden taret basmadın? Allah'tan ben binici attım kaşla göz arasında da adamların kulesinin yarısından fazlasını ele geçirdim orada. Karşıdakiler çok toksik. Dur şunları adam etmek için şöyle bir kalp malp atsam. Belki iyi niyetli davranırlar. Bir cellat bırakalım. 10 iksir de beklemeyelim. Aslında kasırgayı çevirsem iyiydi. Hem topa hem de cadıya gelecek şekilde attım tomruğu. Gayet iyi. Tekrar topa da cellatımız vurdu. Cellat çok sağlam iş yaptı. Gereksiz bir dondurma. Valkür atalım. Bizimkinin cadısı ölsün. Önemli değil. Önemli olan benim cellatımın ölmemesi. Güzel. Bizimkinin cadı da ölmedi. Sol taraftan bir atak yapalım. Sağdan yalnız bizim eleman mini Pekka ile devi kesti orada. Çok güzel. Köprüyü geçmeden öldürdük. 3 taca kadar gidebiliriz. Bizim adama bir işaret verdim 3 taca gidelim diye. 3 taca gidelim diyorum. Adam sağ taraftan kart atıyor. Bu mu çok gerizekalı? Ben mi üst düzey zekiyim diyeceğim. Yani üst düzeylik bir şey yok burada ya. Baktığınız zaman. Ne bileyim. Şöyle bir goblinlerle şunun etrafını çevirelim. Tek atamayacak goblinlere, merak etmeyin. Tamam. Yani burada kasırgayla ana kule aşırabilirdik ama bu saatten sonra pek bir önemi yok. Amacımız artık 3 taş olsun. Umarım bizim adam anlar. Yan taraftan biri bana öpücük atıyor. Bana olduğunu nereden biliyorum? Çünkü bizim yanımızdaki elemanı izleyecek değiller. Beni izliyorlar. Şöyle devam edelim. Abi bu attığın mezar taşı hoş mu ya? Niye böyle şeyler? Tamam, bir tomruk atalım, bırak. Allah'tan rakibin birinin levelleri düşük, farkında mısınız? 13-14 level kartlar atıyor. Arkadan domuz bincisi ikinciye dönsün. Sağ taraftan savunmayı ben yapayım. Çünkü bizimki cadıyla şeye karşılık, kahraman silahşöre karşılık dev atıyor. Hala atak yapmaya çalışıyor. Evrimli Valkür iskelet fıçısını çekemedi. O bizim için iyidir. Neyse ya arkadaşlar, sağ taraftan oynayalım artık. Ben bizim adama çok anlatmaya çalıştım. Hani 3 taca gidelim, 3 taca gidelim diye de adam yapmıyor. Yapacak bir şey yoksa adam bir buzru. Soldan sadece goblinler. Valkür'ü diğer tarafa attı ama yani tareti de tutmuş <laughs> olduk bu şekilde. Sağdan domuz bininci bitti artık. Bitti bitti. İyi oyundu deyip adamları tebrik edelim. Ciddi anlamda tebrik ettim. Tokmak atmadım ama hiç karşılık vermediler lan.
Bak bak terbiyesiz herifler. Bu bizim elemanla tekrar... Yok Allah korusun gerçi oynamayalım. Adam hemen de istek attı bak. Kötü oynuyor. Kötü oynuyor çünkü. Bu arada ne yalan söyleyeyim, bu 2vs2 kupa modunun gitmesine gerçekten üzüldüm ben arkadaşlar. Hani baktığınız zaman oyunda pay to win olmayan tek yer 2vs2 kupa modu çünkü. Hani insan gerçekten oynamaktan keyif alıyor. Hatta ben video dışında da bazen oynuyorum. Bizim adam okçular bıraktı. Soldan ben de bir buz ruhu bırakayım. Deste dönsün diye şu anlık bir şeyler yapıyorum. Yani sağdan belki atak yaparlar. Mini Pekka'yı boş göndermezler. O yüzden cellat. Bir yandan da cellatın evrimi dönecek. Burada tomruk atsak mı acaba diyeceğim de. Bekle biraz. Tamam, bizim adam güzel bir buz ruhu kullandı. Bu en azından biraz oynamayı biliyor. Gerçi o şifacıyı bastığına göre bilmiyor da olabilir. Gereksiz bir şifacıydı. Sağdan bir domuz bincisi. Şimdi ne yapsak bilmiyorum. Bu arada 2vs2'nin sadece kupa yolu kalkıyor arkadaşlar. Geri kalanlar normal devam ediyor. Çarpma at lan, çarpma at. Lan elektro dev öldü gerizekalı. Abi neden atmadı bu çarpmayı? Neyse biz de 10 iksirde bekliyoruz. Devam edelim Tomruk'la. Çarpma atsa elektro dev yaşayacaktı orada. Tamam. Bekle. Gerçi kasırga atmaya gerek yok. Ana kulemiz zaten açık. Arkaya doğru çekelim. Hiç kuleden hasar yemeyelim. Eğer ana kuleyi açmaya çalışsaydık bir kart daha vardı ya, mutlaka kuleye bir tane vurabilirdi binici. Bizim adamın kartları 14 level. 16 levelle biz destekleyelim. Çok güzel. Şimdi 10 iksir oldu. Arkadan Valkür'ü bırakıyorum. Evrimli Valkür savunma konusunda çok iyi. Şu ana kadar roketlik bir pozisyonumuz olmadı. Oğlum iskelet niye atıyorsun? 14 level zaten kule öldürecek ya. Şöyle bir roket atalım ya. Mini Pekka'yı erkenden öldüreyim abi. Çünkü atak yapmayacağız belli ki. Bizim adam hiç desteklemiyor beni bu konuda. Ben de o yüzden devam ettim. Okçuları umarım atarsın. Okçuları. Benim Valkür'ü siktirtti orada durduk yere. Acaba 16 level Tomruk bombacıya tek atar mı? 14 level ya. İyi iyi atıyor. Normal gerçi atması da. Bir şey değil mi? Elektro devi korumak için ben binicimi feda ettim burada. Ne olur çarpmayı zamanda kullan. Sakın iskelet ordusunu atma. Abi şimdi ama elektro dev ölüyor. Sen bunu böyle kullandığın zaman. Bu adam bunu da anlayamıyor gerçi. Yani adam hata yaptığının farkında olsa bir daha yapmayacak ama onu da fark etmiyor. Binici gelirse cellat elimde. Tamam. Şöyle bir buz ruhu. Güzel. Bir kasırga. Özellik basacak adam. O yüzden goblinleri uzağa attım. Hala özellik basacak ve okçular da attı bizim eleman. Güzel, arkaya kart atması iyi oldu. Altın Şövalye'den kurtulduk ya. Altın Şövalye'nin özelliğini basmaları lazımdı. Şöyle bir Valkür. Şimdi şu elektro dev atsın. Ondan sonra Felaket Kulesi için bir tahmin yaparız. Felaket Kulesi için bir roket tahmini yapmak istiyorum orada. Şuradan bir buz ruhu. Tamam. Bizim adamda da cellat olması güzel ama çok işlevsel değil sanki. Şuradan bir tomruk atalım 16 level. Tamam, güzel güzel. Bekle. Soldan bir domuz binici. Bence Felaket Kulesi erken gelir. Hem Tesla'ya hem Felaket Kulesi'ne gelecek şekilde bir roket. Arkaya doğru Felaket Kulesi bekliyordum da adamlar Felaket Kulesi de atmadılar. İkinci Tesla'yı çevirdi adam. Tamam, sol tarafı ben goblinlerle savunacağım. Abi bu maçı hiç alabileceğimize inanmıyorum. Sağ taraftan yediğimiz hasarlara bakın ya.
Tamam. Şifacıyı güzel kullandı şimdi. Adam düzgün oynamaya başladı biraz. Şöyle bir kasırga gel gel gitme. Ne olur elektrodev at bak. Roketi gösteriyorum. Elektrodev at be. Heh. Tamam ilk önce domuz bincisi. Bekle. Çok güzel. Rokete bak ya. Senden istediğim bu işte şimdi maçı alma fırsatım var ya. Vallahi inanılır gibi değil. Gerçi gene öldü elektrodev oğlum. Ya hiç düşündüğüm gibi neden olmadı böyle? Elektrodev'in canı yetersiz kalıyor bak. Şöyle bir tomruk. Devam. Binici gelirse evrimli Valkür. Şimdi bir buz ruhu atalım. 10 iksirde bekliyoruz ya. Devam devam bekle. Şöyle goblinler. Sonrasında bir Valkür. Bekle. Çok güzel bir Valkür be. Nasıl kullanıyorum şunu? Senin atacağın kasırgaya sok. Yok abi adam kasırgada atmayı beceremiyor. Bu adamla maç kazanırsam yemin ediyorum beğeni rekoru isterim ben bu videoya zaten. İmkansız gibi bir şey ya. Bu adamı Muhammed Light gibi bir oyuncu olsa belki kurtarır bak. O bile belki. Şöyle bir tomruk. Kasırgayla çekelim fişekçi ölsün evrimli. Tamam. Yok abi adamların Tesla'sı falan çok hızlı dönüyor. Şöyle bir goblinler. Bir buz ruhu. Bir cellat. Tamam. Şu anlık hasar yemiyor. Aa bırak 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 bırak. Elleme elleme. Eğer bunu denesek daha mantıksız olurdu arkadaşlar. Şöyle devam. Valkür'ü sola attım özellik gelirse kuleye gitme orada. Allah belanı versin. O ne orospu çocuğu. Ronaldo'nun böyle çalım şeyi var ya. Onun gibi üstümüze geliyor amına evladı ya. Ya bunlar bile bize emoji atıyor. Vallahi lanet girsin ya. Yok arkadaşlar şu ana kadar yanımıza ne kadar salak oyuncu varsa denk geldi iki maçta. O yüzden yenildik. Şimdi bildiğim bir elemanla girdim bizim klandan. Artık bundan sonra en azından kaybetsek bile şerefimizle kaybederiz. Hata yapmadan. Tamam şöyle bir tomruk atalım. Güzel. Gerçi bizimki cellatı çok iyi kullanmış. Bak tomruğa ihtiyaç bile yokmuş ama olsun garantiye aldık. Şöyle bir buzru. Cellatı destekleyelim. Yalnız benim de bir yandan cellat atmam daha iyi olur. İkimiz de aynı anda evrimli cellatları çevirelim. Acaba binici tarzı bir şey mi? Yo. Yani roketle adamın cellatı alacaklar bizim. Evet. Dur bakayım. Biniciyi at ya. Şöyle bir tahmin yapasım var da adamların ne açacağını bilmiyoruz ki. Kulübesi falan var mı acaba? Gerçi tahmin yapsak biz şöyle açacaktık değil mi? Roket tutmazmış zaten. İyi bari. Adamlar roket olabileceğini mi düşündü acaba? Soldan ben bir domuz binicisi bırakacağım. Bir tomruk atalım. Belki goblin çetesi tarzı bir şey yani. Oo! Oğlum böyle bir şey yok bir de. Tamamen salladım lan. Şöyle bir buzru. Kasırgayı bizim eleman kullanacak. Güzel. Tamam. Keşiği en başta öyle atması kötüydü cellat için ama ondan sonra temizledik orayı. Şöyle bir valkür bırakalım. Şimdi kasırgayı ben atacağım. Hiç hasar yemezsek daha iyi. Çok güzel. Efsane bir savunma yaptık ya. En azından şu anlık hasarda az bir farkla öndeyiz. Ben sağdan yediğimiz hasarı görmemiştim bu arada. Adamlar da bize güzel hasar vermişler, bakmayın. Şimdi cellatı bir tık önden atalım. Güzel. Senin atmana gerek yoktu oğlum. Yan taraftan şimdi binici basacaklar birazdan ya. Şuna da tomruğu atmak istiyorum. Bizim adam da atacakmış. Aynı şeyleri düşünmek bazen çok kötü, çok saçma olabiliyor. Tamam devam. Evrimli cellata güveniyorum orada savunma konusunda. Buz ruhu felaket kulesine atlar. Tamam. At at. Roketi at ya. Güzel güzel. Cellatı da öldürmüş olduk. Bir binici hata gelirse elimde kasırga var.
Kesinlikle gelecek. Ama bu sefer sol taraftan mı açacaklar acaba? Bekle. Şöyle bir Valkür. Soldan bir Goblinler. Tamam. Artık kasırga gereksiz agresif olur. Şöyle bir tomruk. Sadece bir tane vurur zaten binicide. Oğlum çok güzel tomruk attım yalnız. Bak fişekçi normalde iki tane vuracağı sürede sadece bir tane vurdu. Bekleyelim. Tamam, keşiş attı bizimki ama desteklesek de bir şey çıkmaz şu anlık ya. Yok yok. Oğlum şöyle bir felaket kulesi bekliyorum. Bir de roket atalım. Uy! Böyle bir tahmin mi? Ama bir tane bile vuramadık lan bunu. Oğlum ben çok güzel tahmin yaptım. Hiçbir işe yaramadı lan. Teşekkürler diyelim. Tamam. Şöyle bir cellat, bir goblinler. Olabildiğince hasar yememeye çok dikkat ediyorum da. Arkadaşlar o tahminle bile biz hiçbir şeyi düzeltemediysek abi bundan <laughs> sonra. Vallahi bilmiyorum. Güzel de. Ah ah ah. Şöyle bir tomruk atalım. Adamın Valkür'ünden kurtulamadık var. Ne Valkür'müş arkadaş? Neymiş bu? Ne attınız bu amına kodumu be? Tamam, yapacak bir şey yok. Oraya bir roket atabiliriz de onun yerine cellat atmak daha mantıklı olur. Gereksiz bir roket harcamak istemedim. Bizim adamda neyse ki tomruk var şu anlık. Sıkıntı yok. Güzel. Cellatlar sağlam iş yapıyor. Bizim sağ tarafa oynamamız lazım. Oyun yönünü bu saatten sonra sağa çekmek yapabilecek en mantıklı şeylerden biri. Cellatlar yaşıyor. Gereksiz attı orada. Tamam. Devam. Bir kart daha arkaya doğru gelebilir belki. Bir kasırga. Yani. Yok abi, felaket kulesini biz geçemeyeceğiz ya. Bu maç gitti arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok yani. Şöyle bir tık önden bir cellat roket atamasınlar diye. Lan müthiş tahmin yaptık ya. Ona rağmen kazanamamak insana koyuyor biliyor musun? Çok hak etmiştik yani bunu. Şöyle bir goblinler dur bakayım. Valkür ben de öne atayım. Hiç hasar yemeyelim. Gayet iyi tuttuk gene. Bir bizim oynayışımıza bakın. Bir rakiplerin oynayışına ne kadar hak ettiğimize bakın ya. Bu orospu çocuğu ölmüyor herhalde. Sağdan ben bir cellat bırakayım. İki taraflı oynayabilirler. Sol bizim elemanda. Şimdi oraya bir binici falan atarlar mı acaba? Sağdan ben bir domuz binicisi atacağım. Tamam. Şöyle bir tomruk tam zamanında. Gene roketi atsam tutturacakmışım. Fark ettiniz mi? Bir goblinler bırakalım. Arkadaşlar buradan çevirsek bu maç çok efsaneleşir ya. Dur bakayım. Şöyle cellatı atmayalım. 12 sırada da beklemeyelim ya. Valkür atalım. Tamam, şöyle bir kasırga. Prenses de ölsün. Sonra bir cellat. Aslında roketlerle belki yakalama fırsatımız var. Adamlar büyülerle nedense hasar vermiyorlar bize şu anlık. Akıl etmiyorlar mı bilmiyorum. Şöyle dur bakayım. Goblinler. Goblinleri prenses gördü. Tam zamanında bir prenses attılar ya. Dur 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 dur. Bir yerde yakalayacağım, inanıyorum. Tamam, şöyle bir çok güzel evrimli Valkür. Devam edelim. Bir tomruk. Bizimki kasırga atması gerekirdi. Şöyle bir kasırga atalım, çekelim. Güzel. Hala hasar yemedik. Yok be. Sağ tarafı ben görmedim bile. Ben sola bakıyordum orada zaten. İyi oyundu demeyelim. Bu orospu çocuklar hak etmiyor. Eğer oyun birazcık şerefli, kaliteli böyle bir oyun olsaydı biz kazanırdık zaten. Neyse, yapacak bir şey yok. Son rakipleri de bulduk. Svernin'le bir tane Japon bir adam geldi. Bunlara bol şans diyelim. Bunlar belki iyi insanlardır. Bu 2 vs 2'dekiler nedense çok toksik. Hani yanlarında biri var diye ona mı güveniyorlar? Ya da hava atmaya mı çalışıyor piçler bilmiyorum da.
Hani mesela benim karşımdaki rakipler bizim az önceki yaptığımız oyunu oynasalardı, o tarz oynayabilselerdi ben tebrik ederdim. Öyle söyleyeyim. Zaten ben rakiplerimi tebrik ediyorum biliyorsunuz. Şöyle bir tomruk atalım. Devam edelim. Deste dönsün diye attık zaten. Tamam, bizim eleman da süper bir tomruk. Şimdi soldan ben binici atayım. Oğlum ben atayım diyorum lan. Adam duymuyor tabii de. Keşke öyle yapsan. Güzel bir kasırga. Oo, çok güzel bir kasırga. Ben atmayacağım ayrıyeten. Sağdan bir goblinlerle desteklesek. Tamam. Bir buzru. Sonra bir cellat atalım. Gayet iyi. Cellat orada güzel savunma yapar ya. Ama işte haydut kahpesi ölmüyor. Ölsene kahpe. Keşke ana kulemiz açık olsaydı. Cellat'ı nasıl atarsak atalım hasar yiyecektik. Keşke tomruk atsaydım da düşündüm atmadım orada. Neyse buradan maç çevirebiliriz. Şimdi dur bakayım. Evrimli elektrik ejderhası var ya bizimkinin. Sıkıntı yok. Tamam hemen şöyle bir kasırga ben atayım onu. Cadı da ölsün diye attım yani. Bilir, anlarsınız zaten. Güzel. Şimdi çok güzel, çok iyi. Şöyle bir Valkür bırakalım. O zıplamasın enayi. Sol tarafa oynayalım ya. Bizim adam cellat atar umarım. Sonra bir buz ruhu. Güzel, cellat da geldi. Barbarlar gelir diye diyorum. Tomruk bizimki de sağdan atsa bir şeyler daha iyi giderdi de şu an bir şey yapmayacağım. Tamam güzel. Yaşlı cadıyı öldürdük. Solu neredeyse aldık. Dedim ya çeviririz ya. Güzel oynadık güzel. Şimdi sıra benim cellatta artık. Tomruğu atalım bu sefer. Hem destemiz bir yandan dönsün hem cellat daha sağlam iş yapsın. Çok güzel. Daha köprüyü bile geçirmedik. Başka bir şey şu anlık atmaya gerek yok. Belki adamlar evrimli mega şövalye atarlar ama herhalde o kadar da savunmaya çalışmadılar ya. Dur bakalım. Tamam bizim eleman keşişin özelliğini basar orada makineyi öldürmek için. Şimdi tamam. Makine ölmeyecek. Keşişin özelliğini yanlış zamanda bastı. Evet bak bir canı kaldı orada. Bekle. Roket. Tamam. Çok güzel bir roket merak etmeyin. Sonrasında bir buzru. Tamam. Şimdi şöyle bir Valkür. Oo. Evrimli cellat mecbur atacağız. Ama savunduk savunduk. Bitti burası. Buranın işi bitti. Bu sefer tomruğa hiç gerek yok işte. Şimdi acaba ortadan keşiş atı nasıl anlatabilirim? Herhalde öyle bir şey anlatamam değil mi? Aa anlattım lan. Gerçi bizim çocuk anlattı daha çok. Şöyle bir kasırga. Bas özelliği çok güzel lan. Tomruk atsak da buradan onları öldüremeyeceğiz ya. Sağdan güzel hasar verdik. Tesla'yı da bayağı bir doşladık. Oğlum süperdi lan. Sağdan bizim eleman evrimli elektro ejderi var ama belki de solu savunmak isteyebilir. Tamam ortalığı attı. Güzel bir mantık. Şuradan bir Valkür hala kart gelebilir diye. Çok güzel Valkür lan. Abi yok vallahi oynuyoruz lan bu oyunu. Hiçbir şey atmaya bile gerek yok buradan. İyi oyundu deyip adamları tebrik edelim. Şu an nasıl güzel bir kayıp atalım diyorum bir yandan da. Evet. Hiç de karşılık vermiyorlar. Bak ama tokmağı hak ettiler yani. Normalde bitirecektim ama şuradan saçma sapan bir şey attım. Ne diyor? Bu anın gelmesini bekliyordum. Atalım ya, bir maç daha atalım. 2 vs 2 gidiyor ya. Bu video en azından normalden biraz daha uzun olsun. Tamamdır artık sonraki bulduk. Fernando ile Emilio geldi karşımıza. Bol şans diyelim. Şimdi bizim adam da bol şans diyor. Teşekkürler diyelim. Şöyle bir buzru. Ne olur yetiş. Çok güzel. Refleksi görüyorsunuz değil mi? Şimdi soldan bir goblinleri bir tık öne yetişir mi? Tamam. Keşi orada korumak istedim. Koruduk da bayağı.
Keşke orada bir şey... Özellik yetişir mi lan Keş'in? Hadi çok güzel aslanım. Ah. Ya çocuk tam zamanında attı, ona diyecek bir şey yok. Adamlar da seviniyor fişekçi ölmedi diye de şimdi öldüler. Değişen çok bir şey yok aslında. Cellatlar çok sağlam. Taret kesin gelecek. Bizimki Valkür atacak mı bilmiyorum diye ben atayım dedim ama iki Valkür oldu. Olsun, evrimlerimiz daha hızlı dönsün. Şu anlık biniciyi... Oo, iyi ki atmamışım. Tamam, adamda elektro ejder var. Sağdan birazdan bir şeyler yapabiliriz. Kasırga bende. Tamam. Sen tomruk atacaksın mı? Oğlum geriden atma tomruğu. Ben önden attım tomruk. Ana kuleyi de açtırdık. Çok güzel. Bir yandan da bak hatalarımızı ondan sonra yorumlayabiliriz. Şimdi 10 iksir oldu olacak. Arkadan bir buzru. Tamam ben şunu... Tamam sen mi tutacaksın? Tut. Ondan sonra bir cellat hata yapsak mı? Evrimli cellat elimde ya. Biniciyle beraber bak bir şeyler çıkabilir. Özelliği keşin bassa daha iyi olur. Prens onu yem etmesin. Uy, helal lan. Vay vay vay, tomruğu da geri yansıttı. Vallahi bak bizim çocukta iş var ha, helal olsun. Bunu ben yetiştirdim arkadaşlar. Soldan devam ediyorum. Bu şu an oynadığımız arkadaş bizim editörlerden bu arada. Bir tane Instagram'da bir sayfa var. HYPNOS CR kesitleri diye, o sayfayı yönetiyor. Soldan ben Valkür bırakıyorum. Tamam, bizim adam evrimli cellat atacaksın mı? Oğlum evrimli neyse arkaya çekelim. Ana kulemiz zaten açık. Evrimli cellat gelecek diye çekmedim de. Çok güzel tuttuk yine. Tamam. Sağdan pasif hasarlar vermek için buzruğu bıraksak mı diyeceğim de herhalde gerek yok. Evrimli elektrojler bir kere bile vursa güzel olur. Tamam. Yalnız önlerine acaba binici falan gelir mi diyecektim. Şöyle bir cellat artı buzruğu. Tamam bekle. Sonra bir tomruk. Gayet iyi. Cellat sağlam iş yapar orada. Şimdi devam edelim. Bir evrimli Valkür. Cellat biraz yaşıyor ya. Devam etmek istiyor. Ay top güzel. Top keşi gördü mü? Gördü bu arada ama. Abi evrimli Valkür. Adam sadece evrimli Valkür atarak savundu. Bak şu oyunda hızlıca nerf yemesi gereken iki kart var. Bir evrimli Valkür, bir de evrimli Elektro Ejderha arkadaşlar. Bunlar gerçekten acayip gereksiz güçlü kartlar ya. Yani o kadar hata bir kartla savunmaları zorumuza gidiyor. Şöyle goblinleri bıraktım. Oyun yönünü sağ tarafa çekelim ya. Valkür, domuz binicisi. Top gelecek ama Tomruk'la burayı toparlayamayız. Tamam, üfürükçüyle beraber öldürsek. Gerçi üfürükçü zaten ölecekmiş. Devam. Bizim adam da soldan güzel gidiyor. Bir şey atmayacağım. Tamam şöyle bir roket. Birazdan prensi yorarız. Fişekçiyi de öldürecektim de gerek yok ya. Buz ruhuyla tutalım. Tamam. Şöyle bir kasırga. Bombacı yalnız sağdan bayağı da vurdurttuk bize. Bizim çocuk Valkür attı. Güzel. Şimdi şöyle bir goblinler. Keşiş atıyor. Tamam. Keşiş atarsa bana keşişi bilerek gösteriyor. Binici atayım diye. Top gelecek, özellik basacak. Top yakın gelebilir şuraya. Güzel. Silahşörle beraber öldürürüz top oraya gelseydi. Ah be. Hadi bir tane lan, bir tane vur o kadar ya.
Şimdi rokete sakın dönme. Öyle bir hata bizi domalttırırsın adam. Devam. Şöyle bir biz de kasırga atalım. Çok güzel, hiç hasar yemedik. 2 cellat, 2 kasırga, 2 roket var. Yani anlaşarak yapmadık bu desteği ama acayip iş yapıyor. Adamlar bu arada maçı bırakmadı. Öyle şeyler attığına bakmayın. Şöyle bir roket atalım. Silah şöyle beraber atamayacağız. Tomrukla ittirmek için de zamanımız geç ama maçı zaten aldık galiba. İyi oyundu diyelim. Sadece ben iyi oyundu diyorum. Herkes birbirinin ağzına vermeye çalışıyor emojilerde. Baksanıza çok garip. Eyvahlar olsun. Evet arkadaşlar, gayet güzel maçlar çıkarmayı bildik. 1783 kurdeleye kadar da geldik. Yani gerçekten kassaydık herhalde sıralamaya falan kasabilirmişiz. Umarım video sizin de hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.